Bu bir reklam videosu değil. Bu bir memnuniyet videosu. M B, M B Parfüm Instagram'da keşfetten buldum. E, bütün videoları izledim. Videolar çok samimiydi ama kokuyu hissetmediğim için e, denemek istedim. Sipariş verdim. M B Parfüm alkolsüz, yanına da yanında da hediyelerle geldi. Arkadaşlar, keşfette bulduğum parfüm M B Parfüm geldi hediye, hediyeleriyle beraber. İnanılmaz bir koku şöleni, inanılmaz bir lezzet, e, kalıcı. Birkaç arkadaşıma denettirdim. Herkes inanılmaz. Nereden buldun, nereden buldun diyorlar. Onun için tavsiye ediyorum. Benim ismim Yalçın Avcı. Gurme Lezzet Avcısı. Türkiye'nin en eski YouTuber'ıyım. M B Parfüm alkolsüz şiddetle tavsiye ediyorum.